Dünya genelinde yaşanan küresel ısınma ekosistemin en önemli canlılarından biri olan arıları da olumsuz etkiledi. Sıcaklıkların mevsim normallerinin üzerinde seyretmesi sonucu iki ay önce kış uykusuna geçmesi gereken arılar halen geçmedi. Tehlikenin kapıda olduğunu dile getiren Elazığ Arı Yetiştiricileri Birliği Başkanı Kimyager Fırat Canbay, en önemli olumsuzluklardan bir tanesinin kovan kaybıyla karşı karşıya kalınması olduğunu dile getirdi.
Bölgemiz coğrafyasına baktığımız zaman ilimizdeki arıcılığın sürdürülebilirliğindeki en önemli argümanlardan bir tanesi iklimin normal koşullarda seyretmesi, o bölgeye ait meteorolojik hafızanın var olmasıyla ilintilidir. Ancak geldiğimiz noktada şu anda Ocak ayının sonundayız. Halen bölgemizdeki arılar mevsimin sıcak gitmesi, iklim koşullarının olumsuz gelişmesinden kaynaklı halen arılarımız kış salkımı dediğimiz kış istirahatine geçmemiş durumda. Tabii bundan dolayı sektördeki var olan arılar da olumsuz olarak etkileniyor. En önemli sebeplerden bir tanesi arıcılıkta arıların tedariğinde bir problem çıktığı zaman o bölgedeki o arılarda yaşlanma olayı gelişir ve bahara çıkmada sıkıntılarla karşı karşıya kalırız. Bu, dolayısıyla bu sıkıntılar bize baharda olumsuz olarak yansıyacaktır. En önemli olumsuzluklardan bir tanesi bölgedeki arıcılarımızın kovan kaybıyla karşı karşıya kalacağız. Çünkü şu anda kış salkımına geçmeyen arılarımızda bir e, bal sarfiyatı söz konusu. Doğaya baktığımız zaman şu anda doğa dışarıdan nektar ve polen akımına uygun değil. Bölge coğrafyası buna müsait ama geldiğimiz noktada bu olumsuz gelişmeler arıcı, arılarımızın kış salkımına geçmemesine sebep oldu. Bu saatten e, itibaren baktığımız zaman e, şu anda kış ayının neredeyse son bir ayına girmek üzereyiz. Bu son bir ayda arıların salkıma düşmesi de yine bu olumsuzluklarla karşılaşmayacağız anlamına gelmiyor. Çünkü bu bölgede arıların en az üç ay civarında bir salkımda olması gerekmekteydi. Geldiğimiz noktada arılarımız halen Ocak ayı sonu itibariyle salkıma düşmemiş. Bunun olumsuzluklarını arıcılarımız son e, baharın çıkışında maalesef yaşamış olacak. Arıcılık sektöründe sıcaklık değişkenlikleri çok önemlidir. Özellikle bu bölgede kış mevsimi dediğimiz üç ay içerisindeki sıcaklıkların on derece altında seyretmesi arıcılık sektörü için önemli. Eğer on derecenin üstüne çıktığı zaman e, arı kolonisi salkıma düşmediğinden dolayı koloni içerisinde bir bal sarfiyatı söz konusu olur. Tabii arı için ayrılan, tedarik edilen balın ötesinde bir harcama olduğu zaman arı kolonisinin açlıkla karşı karşıya kalması ve aynı zamanda hava sıcaklığından dolayı E, kovan içerisinde yavru tedariği söz konusu olmadığından dolayı da bahara çıkan arılarda zayıflama veya kovan ölümleriyle karşı karşıya kalıyoruz. Son yıllara baktığımızda özellikle bölgemizde son üç yılda verimsiz geçen e, yıllar olmuştu. Rekolte noktasında da Elazığ bölgesi on iki kilogram bir rekolteye sahip iken son üç yıldaki bu meteorolojik hafızanın değişmesi, iklim değişikliğinin sektöre sirayet etmesinden dolayı beş kilogram civarına kadar düşmüştü. Tabii bu olumsuzluklar arıda strese, verimde düşüklüğe sebep olmuştu. Tabii bunun yansıması eğer böyle devam ederse yine önümüzdeki yıllarda bu düşük verimle karşı karşıya kalacağız. Dolayısıyla bu sadece arıcılık sektörü için değil, bu ekolojik dengedeki e, olumsuz yansımalar diğer canlı bitkiler ve canlı hayatı için de olumsuz yansımaktadır. Baktığımız zaman doğada e, uyanma noktasında olan bitkilerle karşı karşıyayız. Tabii bunlar doğru mudur, doğal mıdır? Hayır, bunlar doğal değil. Çünkü bu süreçten sonra eksilere düşen sıcaklık dolayısıyla bu bitkiler bu varlıklarını koruyamayacaklar. Tabii bu da baharda verim düşüklüğüne sebep olacaktır. Aslında bu son yıllardaki küresel ısınmaya bağlı iklim değişikliğinden dolayı sadece bu coğrafya veya Türkiye özelindeki bir mesele değil. Dünya özelinden baktığımız zaman bu olumsuzluk gelişmeler e, dünyadaki birçok olumsuzluklara da e, öncülük etmektedir. Bu noktada bizler sektörel olarak baktığımız zaman arıcılıkta sürdürülebilirlikteki en önemli faktörlerden bir tanesi doğada bütün mevsimlerin doğal olarak yaşanmasıyla ilintiliydi. Ama geldiğimiz noktada bu olumsuzluklar e, arıcılık sektörünü, diğer canlı sektörlerini, diğer bitkisel üretimi tamamen olumsuz e, etkileyeceği kanaatindeyiz. Bu olumsuzluklara baktığımız zaman arıcılık sektörüne Tarım Bakanlığı üzerinden bir takım destekler vardı. Ama geldiğimiz noktada bu olumsuz gelişmelerle bu destek, bu desteklerle bu olumsuz gelişmeleri bertaraf etmemiz söz konusu değil. Özellikle Tarım Bakanlığı'nın bu iklim değişikliği üzerinde bu arıcılıkta sürdürülebilirlik noktasında farklı desteklerle öne çıkması lazım. Ee, bu desteklerle öne çıktığı zaman en azından sektörün bu tür olumsuzluklara karşı mukavemet gücü artar.